Trabzonspor, Trendyol Süper Lig'in üçüncü haftasında sahasında Hesap nokta com Antalyaspor'u bir sıfır yendi, kırk dokuzuncu dakikada Kaluzinski'nin soldan ortasında direk yakınından Güray Vural'ın dokunduğu top üstten out'a gitti. elli altıncı dakikada Kaluzinski'nin ceza alanı dışından şutunda kaleci Uğurcan Çakır, yatarak topu çeldi. altmış üçüncü dakikada Kaluzinski'nin aşırtma vuruşunda kaleci Uğurcan Çakır, güçlükle topu kornere gönderdi. yetmiş altıncı dakikada Mustafa Eskihellaç'ın pasında, Visca'nın ceza alanı sol çaprazından şutunda top kaleci Abdullah Yiğiter'de kaldı. seksen beşinci dakikada Kaluzinski'nin soldan ortasında, ceza alanı içinde Giannetti'nin kafa vuruşunda kaleci Uğurcan Çakır, yatarak topu kornere çeldi. Trabzonspor, karşılaşmadan bir ila sıfır galip ayrıldı.